Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Malesef ünlü oyuncudan kötü haber geldi. Son olarak Kurtlar Vadisi Pusu ve Sen Anlat Karadeniz dizilerindeki performansıyla milyonları fetheden başarılı oyuncudan kötü haber geldi. Kalp ameliyatı olacağı ifade edilen Naşit Özcan için kan aranıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Türk sinema ve tiyatrosunun efsane isimlerinden Selim Naşit Özcan'ın oğlu Adile Naşit'in ise yeğeni olan Naşit Özcan'dan gelen kötü haber hayranlarını üzdü. Uzun süredir rahatsız olan sanatçı kalp ameliyatı olacak. Ameliyat için taze kan bulunması gerektiğini belirten Naşit Özcan'ın eşi Elif Göklü Özcan sosyal medyadan destek istedi. Birçok ünlü isim yarın sabah 9'da Bağcılar Medipol Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde ameliyata girecek olan Özcan için kan bağışı çağrısında bulundu. Yapılan duyurularda şu ifadelere yer verildi. Dostumuza kan lazım. Şehir tiyatroları sanatçılarından oyuncu yönetmen Naşit Özcan kalp ameliyatı olacaktır. Bu sebeple A pozitif kana ihtiyaç vardır. Kan vermek isteyenlerin 23.02.2021 Salı sabahı 9'da Bağcılar Medipol Üniversite Araştırma Hastanesi'nde bulunmaları rica olunur. Kan verecek donörler önce trombosit testine alınacaklar. Uygunluk durumunda kan verme işlemi gerçekleştirilecektir dendi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Naşit Özcan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.